Merhaba arkadaşlar, acaba nasılın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videomda ise sizlere ilk önce çektiğim, yani işte YouTube'da nasıl para kazanılır sekmesinden işte etkinleştirdiğimiz halde videodan para kazanamıyoruz arkadaşlar. Bunu işte şey yapmamız için, yani etkinleştirmemiz için ilk önce video yöneticisine geliyoruz arkadaşlar. Ardından YouTube'da para kazanma işte videosu yüklediğim. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Para kazanılan tıklıyoruz. Bu sayede bize bu sayfa açması gerekiyor. YouTube'dan para kazanma, işte temel bilgiler, YouTube'dan para kazanma, gelişmiş ayarlar falan vesaire. Sizin burada reklamlarda para kazanın sekmesini işaretlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ardından yer paylaşımı video için reklamlar, yayın içi türü falan filan stream reklamları şey yapmanız gerekiyor. Bu sayede benim videomu açtığınız zaman arkadaşlar, bir saniye, bir saniye,
Merhaba arkadaşlar, acaba nasıl yine yeni bir videoyla hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle
tamam, neyse, yanlışlıkla işte ben bu videoya işte giriyorum arkadaşlar. Buraya girdiğim zaman kendi videoma bana göstermeyecek sanırım. Fakat sanırım size gösterecek. Neyse işte bu video başlamadan önce arkadaşlar bir tane reklam olması gerekecek arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, acaba
Bu sayede bir tane reklam olduğu zaman para kazandığımı gösterecek arkadaşlar. Bu sayede de işte etkinleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni başka bir videoda görüşmek üzere.